Buyurun hocam. Evet. Efendim dini nikah hakkı için dedi, damat yurt dışında yani telefonla olur mu? Olmaz. Online sistemiyle şimdi var ya Zoom programı ve benzeri programlar var. Zoom mu, Zoom mu? Zoom. Evet. Skype. Ee, Skype. Biz Skype'la giriyorduk değil mi? Evet. Pandemi döneminde. Evet. Eee dolayısıyla bunlarla da olur mu olmaz? Aynı mecliste olması gerekir. Kitaplarda zaten yazılmış. Kızla olanda. da mecliste bulunmayabilir. Zaten kızın olmaması daha iyidir. Hele Şafii mezhebinde hiç olmaz. Kadın yok. Hepsi erkek olacak. olacak. E, damat mesela e, Mustafa Dörgöz'ü vekil ediyor. Diyor ki bana işte e, Mehmet kızı Elif'i nikah etmek üzere seni kendime vekil ettim. Ne oldu şimdi? E, damadım vekil oldum o akitte sen hazır olacaksın. Ve sana sorulduğu zaman işte vekili bulduğun falana işte Mehmet kızı Elif'i şu kadar mehri müekkelle nikahını aldım. Bitti. Veya bu mehirle kabul ettim. Bitti bu kadar yani söyleyeceğim bu kadar. Peki efendim kız da yoksa o da vekalet verir. Mesela der ki e, beni İbrahimoğlu e, İbrahim oğlu Mehmet'e Nikah etmek üzere seni kendime vekil ettim der. Bu kadar yani. O şeye niye olmaz dediniz o zaman? Yurt dışındaki de vekil eder. E, buradaki birini. Yok olmaz demedim. Olur. Zoom olmaz. Veyahut da aynı şekilde telefonla olmaz. Ha, sanal. Ha, ha Sanal olmaz. olmaz. Mutlaka şey e, oh. fiziken, ha, fiziken. orada bulunacak ya da vekili orada bulunacak. Ha, ya aslı orada bulunacak veyahut da vekili orada bulunacak. Nikah hak dinde. Esas olan o. Nikah hakkında yasak ama e, ama e, öbür türlü vekaletle vekalet suretiyle zekat vekaletle hallediliyor. Kurban vekaletle hallediliyor. <laughs> e, oruç ve e, şey söyleyiver. Namazın dışındaki harf da vekaletle halledilebiliyor. Yemin kefareti vekaletle halledilebiliyor. Atak vekaletle halledilebiliyor. Ama e, ben biraz rahatsızım bugün öğle namazını. Ben seni vekil ettim. Kıl ver diyemem ya da Ramazan Şerif'te ah ben bugün işte bir şey falan müsait değilim benim yerime bir namaz mesela oruç tut ver diyemem. Yani namaz ve oruç çok. Namaz ve de olmaz. Vekalet yani. olmaz. Ama zekat olur. Dünyanın bir ucundaki telefon açar. Mesela Amerika'daki telefon açar. Japonya'daki telefon açar. Mustafa Bey der zekatını vermek üzere seni vekil ettim der. Ha verecek miktarı söyler yani kaç gram altındır üç gram 5 gram ha, sen burada onun altında devrini yaparsın ve ya biter ha o orada bedelini orada varsa fakir verebilir veya aynı şekilde gönderirsen dağıtırsın. o ayrı bir mesele <laughs> ama vekalette olur mu olur kurban da öyle dünyanın bir ucundasın Japonya'daki adama Japonya'daki Müslümana e, benim bu acı olan kurbanımı almaya aldırmaya kesmeye kestirmeye dilediği şekilde fakirlere dağıtmaya seni vekil ettim dedim parasını da gönderdim adam aldı kesti ve dağıttı bitti yani Olur mu? Olur. Ama namaz ve oruç olmaz. Nikah akdi de olur. Peki, şeyde talak da olabilir mi? O da olabilir buyuruyor. Nasıl yani? Vekaletle. Nasıl yani? Anladım. Ee, vekalet verir. İşte benim hanım mı e, benim adıma boşmak üzere şahitler huzurunda seni vekil ettim diyecek. O hmm. şey mi? Yani onun adına mı boşayacak yoksa haberci gibi mi? Haberci de olur. Onun adına da olur. Hmm. Azam mesela yurt dışında. Haberciyi bilmiyorlar şimdi. Bilmiyorlar. Evet. Haberciyi bilmiyorlar. Haberci olmuş olsa e, mesela haberci nedir? E, ben işte hanımı e, işte talak verdim. Sen git bunu söyle. Söyle. O haberci. Güvenilir o. insan azaldığı için hocam. Ha -ha. Haberci e, şimdi e, öbür türlü vekalet verilmesi şahitler huzurunda bildiriyor onu. Hmm. Şahitler huzurunda bildiriyor. Evet. kendisi talak vermiş gibi artık ha, ha, ha. tabi kendisi talak vermiş gibi şahitler huzurunda aynı şekilde o yapılabilir mi yapılabiliyor ee, ama mesela diğer konularda vekalet şimdi diğer konularda da vekalet vermede insanlar tedirgin evet. ne olacağı var, meçhul var, diyor var, çünkü var. itimat dilecek dinini bilen seven kimse kalmamış adam dindar görünüyor Hani dışından bakıyorsun yeşil kırmızı, kıpkırmızı kıpkızıl ha yani tüm bevünde azalıyor bu. İtimat gelecek kişiler azalıyor. Sen abap sonum zahir inşallah. Hikayede bir kişiye hem kız hem erkek şey verebilir mi? Vekalet. Mustafa Bey e, şeyde Saadet-i Ebediye'de e, bu nimetin İslam kitabı Mehmet Zihne Efendi'nin diyoruz da Mehmet, Mehmet Zihne Efendi'nin değilmiş o kitap. Vahidettin Han Hazretleri'ninmiş. Vahidettin Han rahmetullahi aleyh şehzadeliği döneminde e, hani bakmış kendisinde yaşta büyük şehzadeler de var. Ha demiş bana şey gelmez artık yani. Sultanı gelmez. Kendisini ilme vermiş. Çok da meraklıymışmış. İlme vermiş. Fıkıh konusunda baya mesafe almış. Ve bu e, nimet İslam kitabını hazırlamış. Fakat e, kendi önündeki şehzadeler tat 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 diye birden devre dışı kalınca yani sultanlık bunun e, kucağı kucağına, versi, düşüyor. kucağına düşüyor. Ama e, işte o Mehmet Zihin Efendi'yi çağırıyor. Bu kitap diyor zayi olmasın. Senin adına çıkaralım bunu. Basılsın bu diyor. Yani Mehmet Zihin Efendi'nin değil aslında Sultan Vahidettin Han'ınmış o. Evet. Kıymetli kitap. Evet. O nimetli İslam'dan Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi ta'ala e, bir nakil yapıyor. E, orada buyuruyor ki bir kimse <laughs> ikisinin de vekili olabilir. Kadının da erkeğinde. Mesela erkek Osman Ünlü'yü aradı. Dedi ki, bana falanın kızını nikah etmek üzere seni kendime vekil ettim. Kadın aradı. Beni falan oğluna nikah etmek üzere seni kendime vekil ettim. Ne oldu şimdi? İkisinde vekili oldum. İki tane şahit bulurum. O iki şahidin huzurunda. Vekili olduğun falana. Yine vekili olduğun falanın şu kadar mehri müşterilerin nikahına verdim. Aldım. Bu akit oluyor mu? Oluyor Zeynep Efendi. Şahitler huzurunda. Şahitler huzurunda olacak tabi ki. Oluyor mu? Oluyor efendim. Peki e, bu yapan kişi kızı da, oğlanı da veya onların işte bir şekilde akrabalarını veya ailesini, anasını, babasını tanıyor olması iyi olur mu? Ya da olmasa da olur mu? E, şimdi Mustafa e, e, bu zamanda e, mesela kitaplarda o var tanıması lazım. Bu zamanda hakikaten o önemli. Ya size de talepler geliyor mu? Yok dışından arıyor işte bu böyle şeyler yap. Ama mesela konuşmasından şeyinden anlıyoruz ki yani bunlar öyle aldatacak şey değil. bile. Mesela tanımak kimin kızı? Mesela diyelim ki Ali Efendi'nin üç tane kızı var. İşte birinci kızı, ikinci kızı, üçüncü kızı. Yani bu şekilde böyle. Yoksa ha gelsin bakayım şöyle falan bir tanıyalım falan filan. Öyle değil yani. Bir elimi öpsün falan. <gülüyor> <gülüyor> Yok öyle değil o kadar da değil yani onu oraya kadar değil. Ee, zaten oto e, otokontrol e, olan yerlerde mesela hacmi küçük köyler var. Herkes bilir. Herkes Aa bilir. Falan'ın kızı. Falan'ın oğlu. Herkes biliyor. Oğlan da biliyor. Kız da biliyor. E, tanıyor. Bitti yani falan kızını vermişmişsin ha falan ona tamam yeter şahit olarak tanıyor adam zaten problem olmaz. Bazen de mesela e, tam köylerde böyle de e, mesela İstanbul'da da var. Köklü mahalleler, mahalle ve sokaklar var mesela. Senelerdir aynı yerde oturuyor. Aynı mahalleden bir kız, aynı mahalleden bir oğlan. O mahalleleri zaten tanıyor, kız da tanıyor, oğlan da tanıyor. Hep. Problem olmuyor. Ha problem nerede oluyor? Kız Amerika'da damat çaprak <laughs> <laughs> İstanbul'dakini arıyorlar. İstanbul'dakini arıyorlar. Evet öyle bir durup söz konusu olabiliyor maalesef.